Bunu otuz üç gün boyunca günde üç kez yapın ve hayatınızda meydana gelen harikaları görün. Nikola Tesla bir keresinde şöyle demişti. üç, altı ve dokuzun ihtişamını bilseydiniz, o zaman evrenin anahtarına sahip olurdunuz. Nikola Tesla'ya göre üç, altı ve dokuz sayıları ilahi sayılardır. Bu sayılar sayı sistemimizde ilahi olarak kodlanmıştır ve ilahi olanın niteliğini yansıtırlar. İlahi olanın niteliği nedir? Yok edilememesi. Bir dairenin üç yüz altmış derece olduğu söylenir. üç artı altı dokuzdur. Ve daireyi kaç kez bölerseniz bölün, her zaman üç veya altı veya dokuz sayısını elde edersiniz. Bu üç yüz altmış dokuz sayısını Abraham'ın on yedi saniye kuralıyla birleştirmeniz gerekiyor. Abraham'a göre bu düşünceye on yedi saniye kadar odaklanırsanız, o düşünce diğer düşünceleri, bu düşünceleri büyütmek için başka enerji formlarını çekmeye başlar ve tutabilirseniz çekim başlayacaktır. Bu on yedi saniyenin gücüdür. Bunu otuz üç gün boyunca uygulamalısınız. Her sabah kalktığınızda üç kez yazacaksınız ve yazarken duyguya odaklandığınızdan emin olun. Bu